Türkiye'nin ilk yerli savaş uçağı KAAN'a yerli motor entegre ediliyor. Bu, sadece bir motor değil, bağımsızlığın itici gücü. Milli Savaş Uçağı KAAN için geliştirilen T F otuz beş bin motorunun entegrasyon süreci iki bin otuz ikide başlayacak. Erken testlerin ise iki bin yirmi altı yılında yapılması planlanıyor. Proje, F on altıların yerine geçecek yeni nesil yerli savaş uçağı üretimini hedefliyor. TUSAŞ dergisinin yüz kırk birinci sayısında yer alan bilgilere göre, T E I ile T R Motor tarafından geliştirilen yerli turbofan motor T F otuz beş binin KAAN savaş uçağına entegrasyonunun iki bin otuz iki yılından itibaren başlaması hedefleniyor. Erken testlerin ise iki bin yirmi altı yılında gerçekleştirilmesi planlanıyor. Dergide konuyla ilgili şu ifadelere yer verildi. T E I ve T R Motor tarafından geliştirilen Türkiye'nin en yüksek itki gücüne sahip yerli ve milli turbofan motoru T F otuz beş binin ise erken testlerinin iki bin yirmi altı yılında yapılması ve KAAN'a entegrasyonun iki bin otuz ikiden itibaren gerçekleşmesi planlanıyor. Milli Muharip Uçak KAAN Projesi, Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterinden iki bin otuzlu yıllardan itibaren kademeli olarak çıkarılması öngörülen F on altı savaş uçaklarının yerini alabilecek yerli bir platform üretmek amacıyla başlatıldı. Proje kapsamında aynı zamanda insan kaynağı ve teknik altyapının geliştirilmesi de hedefleniyor. KAAN, üstün hava hakimiyetini artırılmış havadan havaya muharebe menzili, yüksek süpersonik hızda iç silah yuvalarından hassas vuruş kabiliyeti ve yapay zeka destekli muharebe gücüyle sağlamayı amaçlıyor. KAAN Geliştirilmesi Projesi Sözleşmesi, beş Ağustos iki bin on altı tarihinde Savunma Sanayi Başkanlığı ile imzalandı. TUSAŞ, projenin ana hedefleri doğrultusunda Türkiye'nin muharip uçak tasarımı, üretimi, entegrasyonu, sertifikasyonu, bakım ve idamesine yönelik bilgi birikimini artırmayı ve tüm milli imkanlardan faydalanmayı sürdürüyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde düzenlenen Teknofest etkinliğinde, Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı KAAN'ın yerli motor projesi T F otuz beş bin hakkında dikkat çekici bilgiler verildi. TUSAŞ Motor Sanayi Genel Müdürü Mahmut Akşit'in açıklamalarına göre, T F otuz beş bin yalnızca Türkiye için değil, küresel havacılık endüstrisi açısından da yeni bir dönemin habercisi olabilir. Akşit, T F otuz beş binin kendi sınıfında dünyanın en iyi üç motorundan biri olacağını belirterek projenin hızla ilerlediğinin altını çizdi. Henüz resmi performans rakamları açıklanmamış olsa da Akşit, motorun geleceğinin kesin olduğunu ve tahmin edilenden daha hızlı tamamlanacağını vurguladı. Buradaki soru olacak, olmayacak değil, bu bir zaman meselesi. Olacak ve herkesin umduğundan daha hızlı olacak. Fakat zamanını söyleme yetkimiz yok diye ekledi. T F otuz beş binin geliştirme süreci henüz tamamlanmamış olsa da, hedeflenen teknik veriler onu halihazırda operasyonel olan beşinci nesil savaş uçağı motorlarıyla karşılaştırılır hale getiriyor.
F yirmi iki Raptor'daki Pratt and Whitney F yüz on dokuz ve F otuz beş Lightning ikideki F yüz otuz beş motorları gibi sistemlerle kıyaslandığında, T F otuz beş binin kağıt üzerindeki verileri dikkat çekici. Bununla birlikte T E I, T F otuz beş bini sürekli olarak, art yakıcı kullanmadan ses üstü hızlarda kullanmak istiyor. Bizim geliştirdiğimiz motor, art yakıcı çalıştırmadan süpersonik hızlara çıkabilecek yetenekte bir teknoloji. Yani teknolojinin uç noktasıyla uğraşıyoruz. Bu ölçüde bir yeteneği geliştiren ülke dünyada üç, hadi belki dörttür. İki motorla donatılması planlanan KAAN platformunun azami kalkış ağırlığı yirmi yedi bin iki yüz on altı kilogram seviyesinde. Bu durumda, motorlar hedeflenen değerlere ulaşırsa teorik itki ağırlık oranı iki virgül üçün üzerine çıkabilir. Bu oran, bir savaş uçağı için son derece yüksek ve manevra kabiliyeti açısından kritik bir eşik. T F otuz beş binin yanı sıra T E I, daha düşük ölçekli ama farklı görev alanlarına hitap eden motorlar da geliştiriyor. T F altı bin adlı motor ses altı ve ses üstü platformlara yönelik olarak şekillenirken, aynı çekirdek yapının art yakıcılı versiyonu T F on bin adını taşıyor. Bu motor ailesi, Türkiye'nin yalnızca beşinci nesil savaş uçaklarına değil, gelişmiş insansız hava araçları, taktik jetler ve diğer askeri platformlara yönelik geniş çaplı bir itki sistemi vizyonuna işaret ediyor. Bilindiği üzere Türk Hava Kuvvetleri'nin iki bin otuzlu yıllardan itibaren F on altı filosunun yerini alması planlanan, çift motorlu, beşinci nesil özgün savaş uçağı KAAN'ın tasarım ve geliştirme çalışmalarını TUSAŞ yürütüyor. Firmaya göre KAAN'ın yerlilik oranı yüzde seksen doksan seviyelerinde olacak. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Aviation Week'e yaptığı açıklamada, odak şimdi P bir, P iki ve P üçte diyor. KAAN'ın uçan prototipi P sıfır olarak biliniyor ve bu yıl içinde iki KAAN'ın uçması hedefleniyor. Bu yıl uçması hedeflenen yeni prototip görsel açıdan ilk prototipten çok fazla ayrışmayacak, geliştirmeler deyim yerindeyse kaput altında olacak. İkinci prototip grubu olan P dört, P beş ve P altı, ilk üçlüden daha gelişmiş ve yetenekli olacak. Öte yandan TUSAŞ, hem Hürjet hem de KAAN'ı halihazırda Amerikalı General Electric'in F dört yüz dört ve F yüz on varyantlı motorlarıyla uçuruyor. İlk teslimatların da yine bu motorlar ile yapılması bekleniyor. Bu konuda açıklamalarda bulunan Demiroğlu, tedarikte şu anda bir sorun olmadığını söyledi. Şu anda bir problem görmüyoruz. İkisi için de tabii General Electric'in Amerikan motorlarının kullandığını biliyor herkes. İşte F dört yüz dört ve F yüz on. Biz KAAN için kendi motor projemizi başlatmış bulunuyoruz. Savunma Sanayi Başkanlığımızın uhdesinde T R Motor ve T E I'nin ortaklaşa projesi devam ediyor. İnşallah iki bin otuzlu yılların başında da bu motorumuzu KAAN'a takmış olacağız. Bu motorun tedariğinde bir sıkıntı şu an için görmüyoruz. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı projesi KAAN hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Halihazırda üretim hattında bulunan üç prototipten ikisinin iki bin yirmi altı Nisan ayından itibaren uçmaya başlayacağını duyurdu. Demiroğlu, prototiplerden birinin statik testlerde kullanılacağını, diğer ikisinin ise uçuş testlerine katılacağını belirtti. KAAN'ın yapılması ve Endonezya'ya ihraç edilecek olmasının büyük bir başarı olduğunu vurgulayan Demiroğlu, KAAN'ın iki bin yirmi üç yılının başında hangardan çıkması ve iki bin yirmi dörtün başında da uçmasının Türkiye'yi farklı bir lige çıkardığını ifade etti. Demiroğlu, Nisan ayında ilk uçan prototip biri, ondan üç ay sonra da ikinci prototipi havalarda göreceğiz. Şu an üç tane uçmak için hazırlanan prototip çalışmalarımız var. Bir tane de statik uçağı olmak üzere dört uçak üzerinde çalışmalarımız devam ediyor. Daha sonra üç tane daha yapacağız dedi. Demiroğlu, KAAN'ın teslimatı hakkında da tarihleri yeniden teyit etti. Kendi hava kuvvetlerimize iki bin yirmi sekizden itibaren ara motorla verme sözü verdik. iki bin otuz iki iki bin otuz üçte de yerli motorla verme sözü verdik. Bu katlanarak şimdi bir başka dost ülkeye de veriyoruz. Bu bizim sorumluluğumuzu çok büyük bir yere taşıdı ama farkındayız, mutluyuz.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.